Merhaba arkadaşlar, bugün sizle. Sen de mi? Sen de girin bakalım. Hangisi? Şöyle yan çevirelim. Çevirsene. Evet arkadaşlar, siz oradan kullanabilirsiniz.
Getireyim mi fındık, yer misin?
Tabii şu an bir tane uygulama deniyorum da.
Ha.
Bir tane uygulama deniyorum.
Nasıl bir uygulamaymış ki bu?
X-Order. İçten oyun oynuyorum. O uygulamayı deniyorum.
Yanlış, kötü bir şey değil, değil mi?
Ne? X-Order mi? Yok. İçten oyun oynuyorum. Evet arkadaşlar, böyle Frie MAX imkansız. Max yine çıktı arkadaşlar. Sadece F, R, E, E yazın, vallahi çıkıyor. Max diye bir şey çıkıyor, ona tıklayın. Arkadaşlar başlıyor. <coughs> Başlayabilirsek. Başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, botları değil işte dediğim ekip çarpışması oynayacağız. İkinci günü. Arkadaşlar ben bir de küçük seviye değilim. Çaylak yazıyor Allah'ım ya. Abi ben çaylak değilim. Yalan bu. Ben çaylak değilim ya. Başlıyor. Şunu ver. Geçelim. Hadi başlayalım ekip çarpışması. Arkadaşlar karakterimiz böyle. Topuklu ayakkabı giyiyorum.
Şurayı okuyabilirsiniz. Bunun bilgilerini kazanabilirsiniz.
14 gün ücretsiz izle avantajından yararlan.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Avrupa Ligi, Avrupa Konferans Ligi ve yüzlerce benzer
Geriliyor. Biz ikili silah alacağız.
Unutma, özel Eksen Spor üyelik fırsatı 17
Evet arkadaşlar, silahımızı başlıyoruz.
yapılan üyeliklerde geçerli. Şimdi eksen.com'a gir.
Alana gidersek ölürüz. Ama az önce ben de evin içinden gireceğim. Çıkacak yerim yok.
Tema Vakfı'yla birlikte 10 senedir kendimizi
Şuradan bakıyoruz. Adamlar çok zor arkadaşlar. Burada.
mahsulü 2,5 katına çıkarmayı ve 600'ün bulmayı başardık.
Aha! Adam bana vurdu. Öl lan. Sen kim?
Hikayelerin bir parçası. Var mısın domak güzellik yapmaya?
Arkadaşlar ben de öldüm. <laughs> Ya bu adam da benimkini almış. Arkadaşlar bu Max'ın bu Max'taki bu özel kostümleri ve bu kızı biliyor galiba. Arkadaşlar şimdi bunu size nereden aldığımı göstereceğim. Yenildik. Yenildik. <laughs> Şimdi ben onları göstereceğim. Arkadaşlar herkes yeni silahları alsın, başlıyoruz. Hasbinallah, bismillah.
Karşında dağ olabilir misin?
Muhafız durağı alayım. Başka bir şey de istemiyorum. Seviye 3 mantar arkadaşlar işe yaramıyor, sakın almayın. <coughs> Boşuna paranız gider bak, söyleyeyim. Vallahi söylüyorum. Boşuna paranız gider. Ben aldım hiç adı. İlk önce o gitmiyor. Canım gidiyor.
Aşkın tadı.
Anne video çekiyorum ya. Arkadaşlar adam. Hı. Allah. Adam ol ba. Bize böyle ateş etme. Bak. Adam adam adam. Adam geliyor arkadaşlar. Bismillah bismillah bismillah. Allah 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 Allah.
Hafta içi her gün TV8'de.
Oğlum adam adamsın. Adam adam adam.
Televizyonlar kapanıyor, telefonlar açılıyor, yemek sepetine giriliyor.
Hazırlıklı gelmişler arkadaşlar.
Yağmuru. Siz yemek sepetinde hamburgerden
Arkadaşlar bunların mermisiz diye bir şey yok. Mermi ne göstermiyor? Aslında mermileri var.
dünya seni bekliyor. Sen de hemen yemek sepetine üye ol. Gönderdiğin restoranlardan birini seç, siparişini dakikalar içinde kabul edersin.
Yendik, yendik.
Ne yapıyorsun? Allah, bilemedim ki şimdi ya. Koma Komik.
Fabrika.
Bırakın, unutun.
Hasbinallah.
Acıkınca gel edersin. Komagen çiğ köfte ise hemen gelsin. Komiği nasıl çözülür?
Abi bana da biraz silah.
Allah, bilemedim ki şimdi ya.
Hadi de.
Koma Komik. Bırakın, unutun. Durdurulamaz bir gücü hazırsan Casper Excalibur çağını başlat. Binlerce farklı özelleştirme seçeneğiyle tüm ihtiyaçların tek bilgisayar. Casper Excalibur, oyunda güç budur.
Güçlü bağışıklık için çocukların yanında.
Daha göreceğimiz çok şey var. Aslanın gücünü göreceğiz mesela. Ve yeni
Güçlü bağışıklık için çocukların yanında.
Peki kahramanın paketlerinde kahramanın farklı. Peki senin favori güçlü kahramanın hangisi? Gerçek hayat hikayelerinden uyarlanan Kırmızı Oda yeni bölümüyle Cuma akşamı TV8'de. Siz keyfinize bakarken rakipsiz vakum gücüyle çalışan, engel tanımayan ama kendi yolunu çizen ama istersen tamamını da size devreden, ev içinde
Arkadaşlar sesler geliyor, adamlar var.
olması gerektiğini bilen, kimsenin ulaşamadığı yerlere
Hemen ben şuraya saklanayım. Arkadaşlar çok korkuyorum. Kaç kere ölüyorum ya.
sizi anlayan
Bazı eşyalar vardır ki eşyadan çok daha fazlasıdır.
Evet, çok şükür bir tane iş yerine falan da uğraşamadım.
Çok dikkat etmem lazım.
Hayat mutlu ve mutlu
Aha aha aha. Lan ne yapıyorum ben?
Bakayım mı sen?
Kardeşim çok özür dilerim ama bunu yapmak zorundayım.
Arçelik kablosuz şarjlı diş süpürgeler 1199 liradan başlayan fiyatlarla Arçelik.com.tr ve Arçelik markalarında. Üstelik 30 gün koşulsuz iade, 24 saatte teslimat ve evde servis ücretiyle.
Bilmiyorum, bir tane indirdim de yabancı indi. Yerine vakit yaparsak görürüm ya.
Evet, söyle bakalım. Estağfurullah. Güzellikler dünyasında bir haftada kaç gün?
Kolay vardır da.
7 gün var ama cumartesiler çok farklı. Nasıl yani? Cumartesiler 24 saat. 25 saat değil ama her hafta her cumartesi tüm restoranlarda %25'e varan indirim var Kerem abi. Hadi ya. Bu indirim şefimizin de tavsiyesi Kerem Bey. Buyurun. O zaman sen bana güzellikler dünyasından kaymaklı bir cumartesi. Bana da.
Mesaj kaygım yok. Açıkçası kısa mesafelerin bir ilgim de yok.
2 GB özgürlük 34 liradan başlayan fiyatlarla Selfie'de. Üstelik toplam 5 GB hediye.
Arkadaşlar yenildik.
Gigabyte sorununu çözdüğümüze göre 250 dakika ve 250 SMS'e de hayır demezsin herhalde. Özgürlük Selfie'de.
Arkadaşlar Hülya 12 lira oldu.
Ne yapıyorsun orada gizli gizli? Flaştan kurabiye dedim, taktik yapalım.
Ama olsun be arkadaşlar. Diğer bölümü de bekliyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videoda burada sonuna geliyor. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, lobiye dönüyorum ve son. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Bonus flash.